Merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuza tabii ki son dönemin favori yatırım aracı diyelim, kripto paralardan bahsedeceğiz. Şimdi burada çok güzel gelişmeler oluyor. Olmaya da devam edeceğini düşünüyoruz. Özellikle 2025 yılı sonuna, 2024 yılı sonuna kadar ve 2025 yılının ilk aylarının da kripto paralardan, Bitcoin'den, Ethereum'dan çok sıkça bahsedeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla şimdi biz burada güncelde özellikle işte son dönemde zaten piyasa hareketli. Burada hangi coinler biraz daha geride kalmış, işte bunlardan biraz bahsetmeye çalışacağız. Bunlar tamamen tabii bizim şahsi fikirlerimiz ve burada vereceğim coin adları yatırım tavsiyesi değil. Sadece buradan işte Investing ve TradingView'den aldığımız bizim veriler var. Bunları biz kendimize göre yorumluyoruz ve işte geçmişteki fiyat hareketlerine bakıyoruz coinlerin ve dolayısıyla da şu anda zaten biraz daha piyasada eski coinlere, yani daha önce buhar görmüş ve belli oturmuş projelere doğru bir eğilim var. Biz de bu eğilimi gördüğümüz için hani bazı coin isimlerinden bahsedelim istedik. Burada mesela XCN diye bir proje var. OnlyCoin diye de geçiyor. Bu coin'e bakabilirsiniz. SushiSwap var. Özellikle zaten biraz daha finans ağırlıklı coinlerde güzel hareketler görüyoruz. Burada değerlendirilebilir. Audio diye coin var. Burada daha Mart seviyelerindeki fiyata bile gelmedi. Bir de son olarak burada GLMR isimli bir coin'imiz var. Bunu da eğer düşünürseniz inceleyebilirsiniz. Bu videomuzu biraz kısa tutmak istedim. Çünkü hani spesifik olarak şu an piyasada hareketli olan, işte ilgi olan coinlerle ilgili bizim kendi görüşümüzdü. Burada anlattığımız tabii ki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Şimdilik bu kadar diyorum. Videomuzu beğenin, paylaşın. Biz de daha geniş kitlelere ulaşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.